Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte uzaya zıplama videosu çekiyoruz. Uzaya kadar zıplamaya çalışacağız. Yanımda bebek Sonic'le Maxi var. Şu an zıplayamıyoruz arkadaşlar. Bakın zıplamaya çalışıyorum. Şu an zıplanmıyor.
Evet arkadaşlar ben de zıplayamıyorum. Merhaba bir de Maxi var.
Max hoş geldin.
Bakayım.
Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Arkadaşlar şimdi buralarda görevler yapacağız. Yine normal videomuzdaki olduğu gibi. Ama zıplayamıyoruz. Aha görevimiz geldi. Görevimiz tavşanı öldür. Hangi tavşanı? Burada bir tane tavşan var.
Aa, şu tavşan kesin.
Hoş geldin tavşancık.
Hop.
Seni öldürmek zorundayım senin benim.
Yapma bebek Sonic, öldürme ya. Yazık ya.
Yapacak bir şey yok. Gel bakayım buraya.
Aa vallahi öldürdük. Tebrikler. Tamam, tebriklerimiz geldi. Aa zıplama geldi. Bir de ayak çıktı. Ayak. <laughs> Tavşan ayağı. Ve Maxi sen de iç. Tamamdır, Maxi de içti.
Aa.
Gördüğünüz gibi. Bir dakika Maxi al.
Tavşan saldırıyor bana. Tavşan saldırıyor bana.
Al al al. Tavşan saldırıyor Maxi'ye. Al lan arkadaşımızı tek bırak. Köylüleri takas yap. Lan tavşana bak. Delirdi. Gel lan gel. Sen misin büyük ben miyim? <laughs> Öldürdüm. İki tane ayağımız oldu. Tamam. Ne diyor? Aa merhaba Emre burada. Bir dakika. Takasçı köylü. Ne diyor? Zıplama 4. 3 tane tavşan ayağı lazım. 3 tane. Bende 2 tane var. Hop zıplıyorum şöyle. <laughs> Köylüyle takas yapacağız. Bir tane daha tavşan öldürmemiz gerek. Acaba diğer tavşan nerede? Geldim Maxi. Allah sana. Vur vur vur. Vur Maxi vur. Vur vur. Kaçıyor baba.
Haydi ne? Maxi kardeşim kim ya onu çi.
<laughs> Aa arkadan sert bir pusu attı bize. Al bakayım sana. Ölmüyor da he. Bak bak ölmüyor da. Vuruyoruz ölmüyor da. Bu nasıl tavşan ya? Aa çıktı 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 çıktı.
Bunlar kaç canlı ya? Aha.
Tamamdır. Koşun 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 çabuk zıplayayım. Ohohoho. Nereye kadar çıktım? Oha binanın çatısına kadar çıktım. Tamam. Hemen şöyle jump boost 4'ü aldım. Bakalım arkadaşlar. Anam iksir 4'ü aldım ama yere düştü. Alayım şunu, tebrikler. Zıplama iksir 4'ü içiyorum. Bakalım arkadaşlar şimdi ne olacak? İksir içtim. Bakalım arkadaşlar. Oh! Oo bir dakika daha mı fazla? Ha bakayım birazcık daha fazla.
Oha.
Aynen. Keşke birazcık daha fazla olsun.
Kediyi kurtar.
Dur bakayım. Kediyi kurtar yeni görevimiz. Aa bir dakika bu Emre'nin kedisi değil mi?
<laughs> Enes yardım edebilir misin?
Ne oldu Emre?
Kedim yukarıda kaldı. <laughs>
Dur bir dakika yardım edelim. Emre dur ağlama canım arkadaşım gel. Maxi Emre'yi de tanımıyorsan bu Emre. Arkadaşlar Emre ile Maxi hiç tanışmadı.
Merhaba Emre.
Merhaba, memnun oldum Maxi. <laughs>
O ne? Kadiye bak ne?
Ben de memnun oldum.
Yazık ne? Orada kalmış ne?
Bek çünkü geçil buran kahramanı benim. Hoppala kedi geldim bakalım. İşte aldım kediyi.
Yaşasın. Teşekkür ederim Enes.
Ulan bebek Sonic.
Benim bunun kahramanı. Bu koyun kınanı benim.
Yine başladı arkadaşlar.
Benim lan sen. İn lan aşağı.
<laughs> Eşekliğe başladı bebek Sonic.
Oo benim.
Hadi bakalım Emre. Tebrikler. Al bakalım kedini.
Emre ben kurtardım hemen. Bak bak al al al.
Teşekkürler. Ben sana bir tane iksir vereceğim.
Emre ben kurtardım.
İksir mi? Teşekkürler. Tamam çok sağ ol. Ama biz 3 kişiyiz. Yani Maxi'ye falan da versen olmaz mı?
Alayım şunu şöyle. Alayım şunu.
Neyse tam ben içsem olur mu ya? Acaba Maxi ben içsem olur mu? Bir deneyelim mi? Dur bakayım içiyorum. Jump iksiri 8 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8. Bir deneyelim mi? X8. Bakayım. Oo!
<laughs> Oo! Acayip iyi. Huhu! Huhu! Çok güzel. Tamam. Ne diyor görevimiz? Yarıktan dağın içine gir. Yarıktan. Ne de yarığı ya? Nereden bulacağız yarığı?
Ulan yani nereden bulayım ya? Yanık, yanık yani daha yanık.
Aa, ışınladı.
A!
Tamam, ışınladı.
Hop bana selamun aleyküm. Neydi bunu dağın yani?
He, gördüm. Şurası şurası şurası. Çocuklar şurası bakın. Bakın burası. Gelin. Yukarı doğru çıkmamız gerek. Aa, adalardan birisi gözüktü arkadaşlar. Zümrüt Adası. Oralara doğru gideceğiz. Hangisine gireceğiz bu arada? Buna mı gireceğiz? Bir dakika, hangisine gireceğiz? Bebek Sonic, Maxi. Niye gelmiyorsunuz? Gelsenize ya. <laughs> Yukarıdayım. He, Bebek Sonic, Maxi gelin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Ulan ne yapacağız burada ya?
Hop.
Bilmiyorum. Kapıdan içeri gireceğiz. Ama bu kapıdan içeri girmeden öncesinde arkadaşlar Maxi de kanal açtı. Geçen videoda söylemiştim. Linkini bırakmadım. Gidip bulmuşsunuz. Helal olsun size. Maxi'nin de sonunda videosunu koyacağım.
A! Bebek Sonic ne yaptın ya?
Ona da yorumlarda arkadaşlar şey yazın. Enes Arslan'dan geldik yazabilirsiniz. Maxi'nin videosuna gidip bakabilirsiniz. Eğer Maxi'nin kanalını merak ediyorsanız.
Evet, yazsınlar.
Maxi de yeni kanal açtı. Destek vermek isterseniz verebilirsiniz. Aha, parkur. Tamamdır. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ha, tamam. Bir şey söyleyeceğim. Ben direkt buradan şöyle zıplarım. <laughs> Hop.
Evet.
Bir dakika, zıplayamıyorum bu arada. Tutunamıyorum ki. O bu zıplama çok garip ya. Bir dakika, tutunmaya çalışacağım. Ah! Ah be. Tamam, tutundum. Tutundum, tutundum, tutundum. Aa, Bebek Sonic orada. Hadi bakalım, buraya da geldik.
Ulan düştüm lan.
Bebek Sonic ya. Dikkat etmen gerek. Şuraya geçebilir miyim acaba? Neresi? Şurası mı sonu? Oo, orası zor.
Aha, ben çıktım yukarı.
Aa, bir dakika Maxi. Aa, geldim vallahi, ben de geldim vallahi gel.
A, bunlar ne?
Aa.
Slime var burada, slime.
Aa, ben de geldim. Nasıl? Nasıl yapacağız? Slime'ları öldürmeyeceğiz herhalde. Dikkat edin, ölmeyelim. Aa, git be. Aa, slime bana saldırıyor. Vallahi saldırdı, uzak durun slime'dan. Ne yapacağız?
Bebek Sonic bırak bırak. Bırak bırak.
Ha, bir dakika, şuradan. Gel gel gel.
Enes abiye saldırsınlar ya.
Haydi ne anasım yakım senden lan.
Ulan Maxi, ulan sen Maxi, satıcı Maxi.
Öldüreceğiz bunları, öldüreceğiz.
Bunları öldürecekmişiz manyaklar. Ben ne diyorum, yarın içine girdik galiba, bunları öldüreceğiz. Galiba bunlardan arkadaşlar <laughs> jump boost çıkacak. Jump boost'a birbirimizi boostlayacağız. Aa, bir tane çıktı. Bakayım başka çıktı mı? Diğer bir tanesini öldürdüm. Çıktı çıktı, gelin. Tamamdır. Hazır mısınız? Diğerine basıyorum bakalım arkadaşlar. Buna ne kadar jump? Zıplama 40. Oy, attım. Vallahi attım zıplama 40'ı. Bekleyin.
Hop bana kaldım selamun aleyküm.
Tebrikler. Geldi. Oo! Acayip iyi. Anam. Dikkat edin, ölmeyin. <laughs> Çok güzel. Gelin gelin. Bir kat daha aşağı inelim. Aa, iki tane giriş varmış. Biz buradan girdik. Tamam, bir şey olmaz. Zümrüt Adası'na ulaş. Oha! Zümrüt Adası'na çıkacağız. Çok merak ettim. Durun, hemen şuradan çıkmak istiyorum. Şuradan hızlı bir şekilde. Çıktım çıktım. Zümrüt Adası'na ulaşmamız gerek. Gelin. Nasıl çıkacağız oraya? <laughs> Direkt buraya mı çıkacağız? Oo, çıkıyorum vallahi çıkıyorum. <gasps> Hayır, yetmiyor arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğim. Hadi bakalım, bu sefer de deneyeyim, çıkacak mıyım? Şu dağdan mı atlasam ya? Az kaldı, çıktım neredeyse. Adanın son yeri. Aha, tamamdır. Bebek Sonic çıktı mı ya? Sadece Maxi mi çıktı? Bebek Sonic nerede?
Ulan ben çıkamadım, bir dakika ben kalıyorum. Bir dakika kaldım.
Bir dakika, şimşekler çarpıyor. Maxi iyi misin orada?
Uy.
Maxi.
Vallahi burada bir şeyler oluyor ya.
Bebek Sonic neredesin?
Ulan ulan lan ben bunu nasıl kaçacağım lan?
Hadi Bebek Sonic yaparsın.
Oba!
Anam!
<laughs> Bebek Sonic diğer adanın diğer ucuna gitti arkadaşlar. Orada birisi var. Max sen misin bu? Emre mi? Hop geldim bakalım.
A!
Anam! Herobrine! Herobrine sen nasıl girdin ya bizim sunucuya? Ulan Herobrine geldi arkadaşlar. Ne oluyor be? Sakin ol Herobrine. Ne oluyor? Ben seni...
Enes abi kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Bence de kaçalım yani. Herobrine ne işi var burada? Ne yapacağız? Herobrine beni buraya çağırıyor. Hı? Tamam. Geçtim bakalım. Tamam bir dakika geçemedim. Tamam zıplıyor, zıplama. He he anladım. Tamam zıplayalım gel. He oraya ilk ulaşan mı? Tamam bitti sen Herobrine. Kazanır mıyız? Bence kazanırız. Gelin çocuklar. Hadi bakalım Herobrine sen başla bakalım zıplamaya.
Anan ona anamı lan.
Aynen öyle. Hop! Arkadaşlar biz çıktık bile. <laughs> Hadi bakayım Herobrine anca gelirsin. Hoppala. Oğlum çıkamadım yanlışlıkla. Çık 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 çık. Maxi çıktı, ben de çıkayım arkadaşlar.
Ben çıktım.
Hoppala tamam çıktık. <laughs> Ha ne oldu Herobrine? <laughs> Ne yazıyor chatten? Tebrikler. Eyvallah Herobrine. Eyvallah. Tabii biz kazandık oğlum, bize vereceksin bunları. Adam ol bir dahaki. Anam tamam şaka şaka şaka. Vallahi şaka.
Oy, yavaş yavaş.
Hop bana ben kanıyorum kanıyorum kanıyorum. Ben kaldım seni amına koyayım.
Bebek sen gelene kadar.
Aleykümselam.
<laughs> Max al şunu sen de iç.
Gelemedi. <chuckles>
Bebek Sonic gel gel gelme sen. <laughs>
Ya ben bunu yapamıyorum ya.
End adasına ulaş. <gasps> Yeni görevimiz geldi arkadaşlar. Şunları içelim bir. Zıplama iksir 60'ı içtim. Tamamdır. End adası nerede? Direkt buradan. Aa, başka bir yere mi ışınlayacak bizi? Yo burada bir yerde değil değil mi?
Galiba.
Bir zıplayacağım bir çok merak ediyorum.
Bakalım bir.
Oho! Arkadaşlar bir de bizim zıplamada şöyle bir şey var. Bildiğiniz etrafta uçarak gezebiliyoruz. Suya düşeyim de şimdi ölmeyeyim. Şöyle suya düşelim. Heh tamamdır. Aha! Bir yere ışınlandık. Demiştim bir yere ışınlanacağız diye. E nerede End adası? Aa! Yukarıda yukarıda gördüm. Maxi Bebek Sonic görüyor musunuz?
Koyuyorum koydum koydum.
Hadi gelin çıkalım oraya. Şuradan şöyle gidelim.
O ne abi ona nasıl çıkacak Enes amcana? Bana bir kafa yetmez ya ona.
Senin kafa yetmeyebilir Bebek Sonic.
Vallahi.
Bizim yeter. <laughs> Deniyorum bakalım arkadaşlar çıkmayı. Hadi bakayım oğlum. Hadi. Hop. Aa bir dakika yetişemedi Bebek Sonic. Ben de yetişemeyeceğim değil mi? Yetişemedik. Çok güzel. Şuradan tekrar deneyeceğim. Dağın üstünden az önce denedik çıkmıştı çünkü. Şuradan tekrar deneyelim arkadaşlar. Şurada küçük bir ada var. Ona gitmiyoruz umarım. Aa Enderman var orada. He, Enderman bize bakıyor. O tarafa mı gideceğiz acaba ilk olarak? Hadi bakayım oğlum. Hadi oğlum. İkisi de aynı eşitlikte ama. Hadi oğlum. Yok. Ha, tekrardan deniyoruz.
Ay.
Birazcık bir blok. Ha bir dakika ben şöyle yapacağım. Ben çıkarım arkadaşlar. İzleyin şimdi nasıl çıkıyorum. Şöyle çıt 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 çıt. Şunları koy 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 koy. Bebek Sonic beni gör.
Nasıl çıkıyorsun sen bakalım? Ana. Adam bunu koymuşlar kafa çalışıyor.
Vallahi kafam çalışıyor. Bastım bakalım. <laughs> Hadi bu sefer zıplayacağız galiba. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yes. İşte bu kadar. Geldik. Aa Enderman orada. Sandık var burada. Ne diyor? Aa end blokları var. Ne yapacağız ki? End adasına ulaştık. Burada ne yapacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar ama. Maxi burada galiba işte şey yapacağız. Enderman'e yol falan çekeceğiz yani. Diğerleri saçma geliyor. Gelin dikkatli bir şekilde W'ye sakın basmayın. Maxi buradan koş bir bebek Sonic. Buradan dümdüz koş.
Nasıl buna dümdüz koşayım?
Aynen koş koş şuraya. Şu adanın ucuna doğru git.
Hey tamam gideyim ya, sıkıntı yok. Sonra gittim bakalım ya, bir şey olmadı.
Ana olmadı. CTRL ile koş bir bebek Sonic.
Nasıl CTRL'le nasıl koşayım buradan, koşulmaz ki.
Aa, şuradan koşacağım bak bebek Sonic. Buradan zıplarsan, buradan böyle CTRL ile koşarsan oraya ulaşabiliyormuşsun. Biliyor muydun onu?
Nasıl ya, yeni bana kandırıyorsun değil mi ya?
Evet birazcık kandırıyordum ama. <laughs>
Obo! Ana!
Çok uzağa gitti. Maxi gel hadi. Şey yol yapma yarışması. Zıplayarak yapan daha hızlı yapar. Çabuk hızlı bir şekilde yap bakayım Maxi. Maxi yapabilecek. Ben hızlı bir şekilde gidiyorum. Yaptım yaptım yaptım. Maxi'den daha hızlıyım. Bakayım. Evet Maxi aşağı düştü. <laughs> Enderman geldim, bir dakika sana yol yapıyorum. Enderman <laughs> yol yapıyorum arkadaşlar. Geldim Enderman, merhaba selam. İnşallah bana vurmaz. Yüzüne doğru bakmayayım şöyle.
Hayır ya.
Maxi evet düşmüş. Enderman merhaba. Aha verdi vallahi, teşekkürler Enderman. Zıplama iksiri 100 verdim. Bebek Sonic al.
Yani ben abi sana amına koyayım. Hoş geldin.
<laughs> Bebek Sonic gitti bile. Şunu içeceğim Bebek Sonic, onu değil.
Nasıl onu? Bunu mu?
O bana da getir, bana da getir. Hayır, aşağı düştüm.
Düştü mü yine? Zıplama iksiri 100'ü içtim. Ve Maxi bir dakika, Maxi nerede? Dev buluta ulaş. Dev buluta ulaşacağız. Eyvah. Yüze çaktık. Maxi nerede? Bir dakika, ışınlanacak mıyız? Bir de onu bakalım. Dev bulut burada yok gibi. Galiba ışınlanacağız. Ah! Bir dakika suya düştüm. Şu zıplama iksiri yüzü bir denemek istiyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor? Bir zıplayayım bakayım. Bir dakika zıplayamıyorum ki, boşluk yok. Hop çık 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 çık. Bakayım. Oo anam. Anam. Buluta hop, tam buluta ulaştık galiba. Zıplarken teleportlandım. Al Maxi. Attım sana yere. Al bakalım. Bu ne? Oha.
Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz. Ben Bulut Devi. Sonunda buraya ulaştınız. Tebrik ederim sizi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Artık burası yolun sonu.
Aa, bir dakika buluttan düştüm. Tekrar çıkayım. Çık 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 çık.
O!
Tekrar çıkıyorum. Ne çıktı ya? Ben göremedim bak arkadaşlar ya. Bunlar açtı bile. Bulutun üstüne çıkıyoruz.
Bebek Sonic gel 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 şu almadan gel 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 gel. Alalım şunları, alalım alalım.
Hadi bakalım. Hop geldim bakalım. Ya Maxi hepsini aldı ya.
Hop. <chuckles>
<laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Buluta kadar çıktık valla. Daha nereye çıkalım?
Var abi ya, daha buluttan sonra nereye çıkalım?
Anam.
<laughs> Max düştü. Kendinize çok dikkat edin. Dev golem sana da bir tane vurayım.
Kime vuruyorsun sen? Bulutun tanrısına nasıl vurursun?
Vururuz işte, böyle vururuz. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna <laughs> geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yana çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum canım ailem. Bay bay.